Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte teraryum yapacağız. Bu teraryumu yapmaya şu an gördüğünüz bana çok tatlı bir öğrencimden hediye gelen teraryumdan ilham alarak karar verdim. Öğrencim de annesiyle birlikte yaptığını söylemişti. Ben de bugün evdeki malzemeleri kullanarak basit, kolay bir teraryum yapmaya çalışacağım. Kullanacağım malzemeler orta boy bir kavanoz, biraz deniz kabuğu, küçük beyaz taşlar, küçük bir biblo, birazcık çiçek toprağı ve birkaç bitki. Teraryumumu yapmaya taşlarımı kavanozun dibine yerleştirerek başlıyorum. Bunu yapmamın amacı kavanozun bir gideri olmadığı için drenajı sağlamak ve bitkinin köklerinin çürümesini engellemek. Taşlarımı yerleştirdikten sonra üzerine yeteri kadar toprak koyuyorum. Daha sonra kaşığımın sapıyla küçük bir çukur oluşturup bitkimi istediğim yere dikiyorum. Ben küçük bir kaktüs tercih ettim. Siz kullanacağınız kabın büyüklüğüne göre farklı boyda bitkiler tercih edebilirsiniz. Kaktüsümü dikip onun yerini sağlamlaştırdıktan sonra biblomu istediğim yere koyuyorum. Altını düzlüyorum ve onu bastırarak sağlamlaştırıyorum yerini. Biblomun diğer tarafına aynı şekilde küçük bir çukur açarak sukulentimi dikiyorum. Şu an teraryumun büyük bir kısmı tamamlandı. Bundan sonraki kısmı süsleme. Ben elimdeki küçük deniz kabuklarını kullanarak kaldırım taşına benzer bir görüntü elde etmeye çalışacağım. Bunu yapmamın amacı hem bir katman daha oluşturarak güzel görünmesini sağlamak, hem de bitkilerimi bir fısfıs yardımıyla sulayacağım için toprağın cama sıçramasını engellemek. Deniz kabuklarını örgü şişinden yardım alarak düzeltmeye çalışıyorum. Kavanoz ya da fanus gibi malzemeler kullandığınızda bitkileri ya da teraryum malzemelerini yerleştirirken zorlanabilirsiniz. Burada da kalem, şiş, cımbız gibi araçlardan yardım alabilirsiniz.
Taşlarımı yerleştiriyorum. İsterseniz kapalı fanus değil, evdeki orta derinlikte bir kabı kullanarak açık teraryumlarda yapabilirsiniz. Ben daha minimal ve sade bir teraryum yapmaya karar verdiğim için çok fazla malzeme kullanmadım. Ama teraryum malzemeleri satan yerlerden güzel renkli malzemeler tedarik edip farklı süslemeler yaparak zenginleştirebilirsiniz. Tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Taşlarımı yerleştirmem bitti. Şu an birazcık daha renklenmesini istediğim için elimdeki deniz kabuklarından 2 tane daha koyuyorum ve artık süslemesini bitiriyorum. Şimdi kapağının süslemesine geldi. Kapağının boş kalmasını istemediğim için elimdeki jüt ipten birkaç kat alıyorum. Onu düğüm yaparak kapağına bağlıyorum ve uçlarını kesiyorum. Daha sonra jüt ipimin saçaklarını ayırıyorum. İpimin saçaklarından bir saç örgüsü örüyorum ve elimdeki boncukları takarak renklendiriyorum. Artık teraryumum tamam. Siz de kendi zevkinize göre çok güzel teraryumlar yapabilirsiniz. Fotoğraflarını benimle Instagram hesabımdan paylaşmayı, Dilekçe Vlog'da beni etiketlemeyi unutmayın lütfen. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.